Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Hocam, annelik estetiği nedir ve ne amaçla yapılır?
Annelik estetiği, yani Latince dili mommy makeover ameliyatı. Yani anneleri baştan tekrardan yaratma. Tabii biliyorsunuz anneler başımızın tacıdır. Biz dünyaya getiriyorlar. Dünyaya getirirken çok çileler çekiyorlar. Kilo alıyorlar, veriyorlar. Bu esnada işte göğüslerinde büyüme, sarkma, yine karında sarkmalar, çatlaklar, yani deformasyon ileri derecede olmakta. Deformasyonları biz şöyle ayırıyoruz. Birincisi genetik yapılar. Genetik olarak eğer bir insanın kolajen dokusu çok fazla ise burada sarkma fazla olmaz, çatlaklar da fazla olmaz. Ama eğer kolajen azsa genetik olarak kilo alıp vermeye bağlı, işte hamileliğe bağlı, yani anneliğe bağlı hem göğüslerde hem karında hem kol hem bacakta sarkmalar, deformasyonlar oluşacaktır. Bizim yaptığımız nedir? Biz aslında plastik cerrahlar olarak bozulan bir şeyi tekrardan yenisini yapıyoruz. İşte onun ismi rekonstrüksiyon. O yüzden bizim alanımız rekonstrüksiyon diye geçiyor. Ben buna insan mimarı diyorum. Yani insanların hem projesini oluşturuyoruz, işte hem mimarisini oluşturuyoruz. Ondan sonra da uygulamaya geçiyoruz. Peki annelik estetiğinde neleri yapıyoruz, neleri uyguluyoruz?
Evet, neler dahildir bu estetik türüne?
Aynen, aynen. Göğüs, karın, kol, bacak. 4 tane. Çünkü kilo alıp vermeye bağlı, işte anneliğe bağlı. Bunlar deforme oluyor. Memede ne yapıyoruz? Eğer memede büyüme ve sarkma varsa biz küçültme ve dikleştirme yapıyoruz. Eğer göğüslerde içi sönmüşse, sarkıksa, hiç meme dokusu yoksa ve sarkıksa bu durumda silikon koyuyoruz ve dikleştiriyoruz. Şayet göğüslerde ileri derecede deformasyon ve ileri derecede sarkma varsa bu durumda meme ucunu alıp yama olarak koyuyoruz. Karında neler yapıyoruz? Karında fazlalık, deforme, çatlaklar içerisinde tabii ki dokuları göbeğin altından kasığa kadar alıyoruz. Yani deri veya uzaklaştırıyoruz. Kasları geriyoruz. Hangi kaslar? Bunlar rektus kası diyoruz ve bizim iç organlarımızın dışarıya doğru bombeleşmesini, çıkmasını engelliyor bu kaslar. Eğer o kaslar doğum esnasında araları açılırsa, işte o araları açılan yerden bütün iç organlar dışarıya doğru fıtıklaşıyor.
Evet.
Biz işte karın germe ameliyatında aynı zamanda onu da yaklaştırıyoruz ki böyle dışarı doğru olan karın içeri doğru kavis veriyor.
Evet, ben onu da sormak istiyorum. Karın germenin diğer bir adı da abdominoplasti değil mi?
Çok adı var. Abdominoplasti var, tummy tuck var, var da var. Ama hep her şeyde bak bizim meslekte mantık ya biz kaldırırız lifting ya gereriz tightening. Yani bütün organlarda, bütün işte baştan aşağı mesela yüz germe yapıyoruz ya, facelift, yüzü kaldırıyoruz işte. Eğer, yani germe ve kaldırma. Memeyi ne yaptık az önce? Kaldırdık.
Karını ne yapıyoruz? Geriyoruz şimdi. Karın germede tabii ki kasları gerdik, iç organlar dışarıya değil, işte içeri kavis verdik. Ondan sonra göbeğin yerini değiştik. Daha böyle albenisi olan daha çukur bir göbek oluşturduk. Beli incelttik. Yani bir kum saati görünümü yaptık. Ve bel bu şekilde aşağı doğru oluştu. Tabii ben insana bir bütün olarak değerlendiriyorum. Mesela göğüslerimizi yapıyoruz, çok güzel ama karnımız çarpmış, deforme olmuş. Çünkü o göğüs, yani o göğüsün güzelliği ve o karnın berbatlığı aralarında bir uyum oluşturmuyor.
Şekil bozukluğu gibi oluyor.
Aynen. Hepsini beraber yapmakta fayda görüyoruz ki mesela karın germeyi yaparken aynı zamanda karın bel sırt 360 derece liposuction da yapıyoruz. Neden? Çapı küçültüyoruz. Yani ben sadece germe yaparsam çap aynı kalır, germe olur. Ama eğer liposuction da yaparsak çapı daraltırız, gereriz.
Bir sorum daha olacak. Mesela bu annelik estetikleri hemen ilk doğumdan sonra mı yapılabiliyor, yoksa artık anne ben aile planlamamı tamamladım, bir daha doğum yapmayacağım dediği zamanda mı yapılmalı? Zamanı nasıl olmalı?
Zamanlama kesinlikle zamanlama açısından herhangi bir farklılık görmüyoruz. Neden? Kişi doğum yaptıktan 6 ay sonra karnını gerdirebilir. Şunun tersi de doğrudur. Diyelim ki karnını gerdirdi. Karnını gerdirdikten sonraki ay, bir ay içerisinde de gebe kalabilir. Neden? Karnı şişmeye 6 aydan sonra başlayacak zaten. O 6 ay o dokuların iyileşmesi için yeterli. O yüzden bir süre farklılığı yok. Diğer iki ameliyatta kol germe ve de uyluk germe kalıyor geriye. Kolda da aynı şekilde, kolun da aynı şekilde liposuction yaparak çapını küçültüyoruz. Yani kolu inceltiyoruz işin açıkçası.
Evet.
Yani uyluk da yani bacak da öyle. Bacağı inceltiyoruz ve derinin altından yağ aldığımız için o deri sarkıyor. Sagging diyoruz. Yani o deri sarkmaya başlıyor. O yüzden de germe yapıyoruz. Tabii ki annelik operasyonları kombine operasyonlardır. Yani tek tek değil de bir ameliyat, birden fazla bir kişide ameliyatın yapıldığı kombine ameliyatlardır. Kombine ameliyatlar diğer tek tek yapılanlara göre az da olsa bir risk taşımaktadır. İşte kan transfüzyonu daha fazla yapmaktayız. Ama netice itibariyle de sonuçlar da çok yüz güldürücü olmakta. Yani plastik cerrahide aslında dış görünüş çok önemli. Hani bir genel cerrahi gibi, beyin cerrahi gibi değil. Onların işte içeride kimse görmüyor. <laughs> Ama bizde dış görünüş çok önemli.
Doğru.
Yani biz yaptığımız işte, ben her zaman diyorum, kaç çocuğunuz var diye soruyorlar. 30 bin tane çocuğum var diyorum. Çünkü 30 bin ameliyat yaptım ve hepsini nüfusuma kaydettim. Ve <laughs> belli aşamalarda tekrar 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 gelirler onlar. Yani tabii ki sorunlu olanlar da gelirler. Yani bizi bırakmazlar. Çok teşekkür ederim onlara. <laughs> Yani Sonuçta yapılan işlemler hep aynı. Yani şekil var ortada, o şekil bozuksa onu düzeltme.
Ya inceltiyoruz ya geriyoruz.
İnceltiyoruz, işte şekil veriyoruz. Kıvrımlı bir vücut aslında cazip bir vücuttur. Mesela diyelim ki beliniz böyle ince ama popo hiç yok, böyle direkt aşağı doğru iniyor. Bir kıvrım yok yani. Biz ona kıvrım katıyoruz. Yani S diyoruz onlara biz. Vücutta 16 tane S'ler var, S'ler var. Bunlar kıvrımlardır. Yani işte belden popoya olan S'ler. Bu kıvrımlar da vücuda bir şekil katar. Biz de o şekli oluşturmak için varız zaten. Yani ne amaçla, ne sebeple olursa olsun, annelikti, kiloydu, genetikti vesaire. Biz insanın bazı yerlerinden yağ alırız, bazı yerlerine yağ veririz, bazı yerlerini gereriz, bazı yerlerini kaldırırız. Sonuç o kıvrımlı vücut oluşturmaktır.
Bu kaldırma işlemlerinden de bahseder misiniz? Genelde toplum tarafından BBL diye bilinen bir operasyon var. Bu operasyonu herkes yaptırabilir mi? Kapsamı nedir?
Şimdi BBL'i önce tanımlayayım isterseniz.
Tabii ki.
Açılımı Brezilya poposudur. İngilizcesi var, o önemli değil. Brezilya poposu niye ismini o şekilde koymuşlar bilmiyorum. Yani Brezilyalıların popoları Türklerden daha mı iyi yani? Veya <laughs> dünyanın başka ülkelerinden yani. Ama sonuçta popoya bir şekil vermek ve büyütmek anlamına gelen bir tabirdir. Yağ ile de olabilir, başka maddelerle de olabilir ama tercihimiz yağdır. Çünkü yağ insanın vücudunda zaten var. Otojen diyoruz, immünojen değil. Yani insan vücudu onu reddetmiyor. Yani enfeksiyon yapmıyor, reddetmiyor. Yağlardan koyuyoruz.
Evet.
BBL yapabilmemiz için ne yapmak gerekiyor? Liposuction yapmak gerekiyor. Tek başına BBL bir ameliyat değildir. Az önce bahsettim annelik ameliyatı vesaire. Ne yapacağız? İşte karnı incelteceğiz, beli incelteceğiz, sırtı, uyluğu. Oradan inceltirken yağ alacağız, o yağları atmayacağız. Ben hep hastalarıma söylerim, bak bunlar değerli, daha bulamazsınız. Poposunda da şekil bozukluğu olanlara tabii ki. Bunları kullanalım ve popoya bir şekil katalım. BBL'de yani popo büyütme ve kaldırmada 3 husus var. Bir, belden basene olan bir S kıvrım. Baseni hiç yok mesela. Aynı erkekler gibi. Baseni yok. Basensiz bir kadın yani cazip diyeceğim ama artık neyse. Yani basensiz bir kadın olmamalı, olmaz da. O yüzden aldığımız o yağlarla basen yapıyoruz. Hem beli inceltiyoruz hem basene bir şekil katıyoruz. Yine aynı şekilde sırttan da yandan bakıldığında sırttan popoya bir kıvrım vardır. Yani yandan baktığımız zaman o S, sırt popo S'i olması gerekiyor. İki tane saydık cazip popo. Diğeri de yuvarlak ve hacimli bir popo. Çok abartılı değil, natural. Yuvarlak ve yani hacimli bir popo ortaya koymak gerekiyor. BBL ameliyatlarını biz tek başına yapmıyoruz. Neden yapmıyoruz? Karından yağ aldığımızda o karın deforme ise daha da deforme olacak. Çünkü yağları alıyoruz, daha da sarkacak. İşte sırttan aldığımızda, işte belden aldığımızda oraları da onarıyoruz aslında. Yani oralara da germe yapabiliyoruz. İşte oralara da liposuction'la inceltme yapabiliyoruz. Bazen Germe ile liposuction arasında takılıp kalabiliyoruz. Çok sarkıktır, çok gevşektir. Tamam, germek. Ama çok diridir. İşte sarkmayacak. Liposuction. Aradakiler çok bizi yanıltıyor. Liposuction yapıyoruz. Hasta memnun kalmıyor, mutlu olmuyor. Çünkü liposuction'dan sonra toparlayamıyor. Spor yapmıyor, diyet yapmıyor, toparlayamıyor. O yüzden de bizim liposuction ve germe arasında bazen tereddütlerimiz oluyor. BBL'e geri dönecek olursak, dediğim gibi BBL tek başına bir ameliyat değildir. Az önce bahsettiğim bütün ameliyatlarla birlikte yapılmalıdır. O şekilde yapılıyor. BBL'in ömrü ne kadar? Onu da soranlar çok. Protez gibi değil BBL. Protez koyarsın ömürlük. Ama protezinde sakıncaları var. Enfeksiyon yapmakta, vücut onu reddetmekte. Ama BBL'de red olayı yok. İlk 6 ay içerisinde, yani BBL yapıldıktan sonra ilk 6 ay içerisinde yağların %40'ı eriyor zaten.
İlk 6 ayda ciddi bir kayıp mı oluyoruz?
Evet, kayıp oluyor. Ama sigara içiyorsa, uyuşturucu kullanıyorsa, üstüne oturuyorsa, yani dikkat etmiyorsa hemen hemen hepsi de eriyebilir.
Tabii zaten tütün ve mamulleri kullanılmaya devam ettiğinde sadece bu konuda değil birçok sağlık parametresinde ne yazık ki olumsuzluklar görebiliyoruz.
Evet.
Hocam bir de kombin işlemler var. Kombin estetik işlemlerinin kapsamında neler var annelik estetiğinde?
Bir vücutta birden fazla yapılan operasyonlara kombine, yani adı üstünde birleşik operasyonlar diyoruz. Annelik estetiği de zaten kombinedir. Çünkü meme, karın, kol, bacak 4 tane. En çok yaptığımız kombinler genellikle liposuction'a karın germe, işte BBL onları ekleriz. İşte yüz germe yapıyorsak şayet boyun germe de yanına ekleriz. İşte alt üst göz kapağı ekleriz, onları kombin ederiz. Kombinin 12 taneye yakın hastalarda kombin yapabiliyoruz. Neden? Çünkü o kadar bir deformasyon var ki ortada. Birini yapıyorsun, yapacağın birini öbürü bozuluyor. Onu yapıyorsun, öbürü bozuluyor. Masaya yatmışken, madem uyumuşken hepsini beraber yapalım da bir bütün olsun. Hastalara her zaman ben bunu öneriyorum. Ve hastalar da bunun sonucunda memnun kalma oranları yüksek oluyor. Kombine ameliyatlar tabii ki çok arttıkça sayısı, risk de çok artıyor. Ama dikkat ettiğimiz husus şu, çok şükür şimdiye kadar hiç yoğun bakımda yatan estetik hastam olmadı. İnşallah bundan sonra da olmaz. Ama tabii ki ben riski de anlatıyorum. Kombine operasyonların sayısı arttıkça da tabii ki risk de artacaktır.
Peki genital estetikten de bahsedebilir misiniz? Annelik estetiğine sanırım bu da dahil. Nelerden bahsettik? İşte karın germeden, liftingden, Brezilya poposundan ve diğer işlemlerden. Genital estetik de bunlara dahil mi?
Tabii ki doğumlar esnasında zaten normal doğumda biliyorsunuz epizyotomi yapılıyor. Yani oradan çocuk gelirken bir kesi atılıyor falan. Sonra dikiliyor ama ne kadar başarılı, başarısı yok. Vajendeki mukoza ve kaslardan bir kısmını alıyoruz ve karşılıklı daraltıyoruz. Bundan sonra da oradaki çap standart boyuta getirilmiş oluyor. Vajinoplasti o anlama geliyor. Dışarıdaki Genital yapılarında onarılmasına da labioplasti deniyor. Çoğu kişi onları karıştırıyor. Yani bir hastam onu karıştırdı, bana dedi ki işte ben vajinoplasti olmak istiyorum. Halbuki labioplasti, yani dışarıdaki dudakları yaptırman, onu anlatmak istemiş. Biz de tabii yanıldık. <laughs> Vajinoplasti yaptık. Tabii böyle şeyler olabiliyor bazen.
Evet, ne istediğini bilmek veya doğru aktarmak daha önemli.
Aynen. Aynen.
Hocam peki buradan annelik estetiği düşünenlere önerileriniz nedir? Efendim işte ne kadar süre sonra doğumdan başlayabilirler veya ben dediğiniz gibi komple bir estetiğe girmek istiyorum. O zaman da işte doğumlarımı tamamlayayım. 3 çocuksa 3 çocuk, 5 çocuksa 5 çocuk. Sonrasında mı önerilir yoksa aralarda doğum boşlukları bırakılabilir mi?
Şimdi tabii ki kilo, aşırı kilo alıp vermeye bağlı olarak nasıl insan vücudu deforme oluyorsa hamileliğe bağlı da deformasyonlar gözüküyor. Ben az önce söylediğim gibi hani bir çocuk yaptım, bekleyeyim, vücudum böyle kalsın. Ondan sonra işte 3 ay, 3 sene 4 sene sonra bir tane daha çocuk yapacağım. Ondan sonra annelik estetiği yapacağım. Bu mantık doğru değil. Çünkü ne zaman eğer deforme olduysa hem çocuğunu büyütsün hem germe işlemlerini yaptırsın. Ondan sonra da çocuk yapacaksa da yapsın. Biz çocuk yaptıktan sonra 6 ay sonra da tekrardan yapabiliyoruz. Tekrardan onarabiliyoruz.
Evet hocam. Bunun dışında yavaş yavaş süremizin sonuna geliyoruz. Aktarmak istedikleriniz varsa kısa notlar halinde dinleyelim.
Yani ben şunu aktarmak isterim. Kesinlikle insanlar, özellikle bayanlar estetikten kaçmasınlar. Vücutlarındaki o şekildeki deformasyonları izlemek zorunda değiller. Her aynaya baktıklarında işte ay karnım şu kadar sarktı, işte memem ne kadar çirkin demelerine gerek yok. Bizler plastik cerrahlar onlar için varız. Onlara her zaman bu konuda yardımcı olmaya hazırız. Dediğim gibi yani annelik estetikte özel bir yeri var bende. Çünkü ben annelere çok saygı duyuyorum. Özellikle de bayan anne de olmazsa hepsi anne adayı. O kadar büyük bir travmadan, o kadar büyük bir aşamadan geçiyorlar. Dokuları tamamen tahrip oluyor. Hepsine tavsiyem benim bayanların bu operasyonları yaptırsınlar. Biz her zaman onların yanındayız.
Tabii bir de obezite cerrahisinden sonra da sarkmalar oluyor. Bu toparlama işlemleri yine ondan sonra da gerçekleştirilebiliyor değil mi?
Evet. Zaten bize gelen hastalar üç sebepten dolayı gelir. Bir, aşırı kilo alıp vermiştir. Zaten obezite cerrahisi kilo vermek demektir. İki, işte anneler, doğumlar. Ondan sonra üçüncüsü aslında önemli olan genetik. Genetiği o kadar güzel ki hiç doğum da yapsa karında çatlak da olmuyor, sarkma da olmuyor. Ama genetiği o kadar bozuk ki hiç doğum da yapmazsa bozuluyor.
Yani genetik ve kolajen sentezi çok önemli bu hususta.
Evet, bazı ciltlerin kolajen yapısı bazen istenilen miktarlarda olmayabiliyor.
Evet. Vücuttaki en yüksek protein zaten kolajendir.
Kas yapısı da öyle.
Bütün deride ayrıdır, işte göbek bağında ayrıdır falan. Derideki o kolajen sentezi ne kadar fazla olursa hem yüz hem karın sarkma, işte bilmem, deforme olma şeyi en aza iner yani.
Evet, o yüzden belki aktif olarak biraz daha egzersiz yapmaları kişilerin daha iyi olabilir.
Kolajen. Evet. Biliyorsunuz yani estetikte kolajen çok önemli. Kolajen içmek, kolajen <laughs> işte enjeksiyonu, PRP'si, MRP'si, her yol kolajene gidiyor.
Evet.
Yani nereden gidersen git, küçük yollar kolajenle birleşiyor.
Evet kıymetli hocam, çok teşekkür ediyoruz değerli vaktinizi bizlere ayırdığınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
Yeniden yeni programlarda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.